Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Canpolat, sebze ve meyve komisyoncuları, şireci ve kuru yemişçilerle spot pazarı esnafıyla iftarda buluştu. Düzenlenen iftar programına Belediye Başkanı Mehmet Canpolat'ın yanı sıra önceki dönem Milletvekili İbrahim Çelik, AK Parti Haliliye İlçe Başkanı Mustafa Bağmancı, Milliyetçi Hareket Partisi Haliliye İlçe Başkanı Ali Demir ve çok sayıda esnaf katıldı. Birlik ve beraberlik ortamının oluşturulduğu iftar programında esnaf tarafından teveccühle karşılanan Başkan Mehmet Canpolat, 31 Mart Mahalli İdareler seçimleri için destek istedi. 31 Mart'ta vereceğiniz destekler için şimdiden teşekkür ediyorum diyen Başkan Mehmet Canpolat şu ifadelere yer verdi.
31 Mart günü inşallah sandıktaki vereceğiniz desteklerle beraber yine yeniden birliğimiz, beraberliğimiz tekrar tescillenir. Sizlere güveniyoruz, sizlere inanıyoruz. Bizler 5 yıl boyunca sizlerin desteğiyle beraber bize vermiş olduğu ak, pak oylarla beraber bizler sizlere hizmet etmenin gayretinde olduk. Bu iftara katıldığınız için ben sizlere teşekkür ediyorum. 31 Mart'taki vereceğiniz destekler için şimdiden teşekkür ediyorum.
Yeniden Haliliye'de, Karaköprü'de, Eyyubiye'de ve Büyükşehir'de AK Parti'nin Recep Tayyip Erdoğan sevgili yoldaşım, kardeşim, gönüldaşım, onu memnun etmelisiniz.